Güzel bir fırsat ürünüyle geldim. Çok cazip fiyata çok şık bir ara boy kap tanıtacağım sizlere. Kumaşı yumuşacık, şöyle keçe kumaştır. Tek düğmeli. Şuradan isterseniz önü kapalı olarak kullanabilirsiniz. Yanlardan cepli. bir iki üç beden şeklinde mesela otuz sekiz kırk sekize kadar rahatlıkla olur. Şöyle bol basic bir ürün. Hemen diğer rengimi de giyip geliyorum sizler için.
Yalvarırım yağma yağmur, anılarım silinecek. Zaten onsuz yaşanmıyor. Bu ömür nasıl geçecek? Yalvarırım yağma yağmur, anılarım silinecek.